Görünmü, karınlıkta görünmüyor.
Doğu Karade Doğu Karadeniz Meme Hastalıkları Derneği, Türk Hava Yolları, Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı işbirliğinde yapılan Türk olmasına rağmen yurt dışında yaşadığı için orada konunun uzmanına ulaşılamaması nedeniyle meme kanseri tanısını geç alıp genç yaşta hayatını kaybeden bir kadın hastanın arzusuyla başlatılan Gökyüzünde Hayat İzi projesine Serdar Ortaç tarafından meme kanserinde farkındalığı arttırmak için bir şarkı bestelendi.
Gel ışığını benimle paylaş. Gel kanatların havada. Gel süzülüşünü seyret benle. Umutla gökyüzünü seyret.
Bir süre önce meme kanserinden hayatını kaybeden bir kadının ricasıyla gerçekleştirilen kliple meme kanserine karşı olan farkındalığı daha da arttırmak düşünülüyor. Şarkıda gel bizimle dans et diyerek herkesi erken tanı için gerekenleri yapmaya davet eden sanatçı, erken tanıyla gelen umudu da vurguladı.
Mavi olsun gökyüzün, gerçekleşsin mucizen.
Şarkı, umudu birlikte gerçeğe dönüştürdüğümüz tüm meme kanserli hastalara kelimeleriyle ithaf edildi. Umudunu Benimle Paylaş şarkısını ülkemizin onkoloji alanında uzman hocalarından Profesör Doktor Yavuz Anacak, Profesör Doktor Esra Kaytan Sağlam, Profesör Doktor Uzer Küçüktülü, Profesör Doktor Ertuğrul Gazioğlu ve Doktor Eda Küçüktülü, Sen Çal Kapımı dizi oyuncularından Neslihan Yeldan, Evrim Doğan, Sitare Akbaş, Ali Can Aytekin, Elçin Afacan, Ahmet Somers, Sarp Bozkurt, Başak Gümülcinelioğlu, Serdar Ortaç'la birlikte söyledi.
Hem İçişleri Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı destek verdiler projeye. Bize Eda Hanım, Doktor Eda getirdiği zaman bana dedi, e, bu vefat eden hastamızın e, arzusunu yerine getirecek bir şarkı yap.
Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi Radyasyon Onkoloji Uzmanı Türkiye Meme Hastalıkları Derneği Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Doktor Eda Küçüktülü, projenin bir hastanın ölmeden bir gece önce kendisinden ricada bulunulmasından ortaya çıktığını belirtti.
iki bin on beş yılında kırk bir yaşında bir hastamızı kaybettik. Hastamızın şöyle bir öyküsü vardı. Meme kanseri konusunda oldukça farkındalığı vardı. Doktoru olarak bana bir ricada bulundu. Benim gibi kimsenin acı çekmesini istemiyorum.
Ee, özellikle bu e, tedavi sırasında gökyüzü uçuşları bana çok iyi geldi. Moralimi hep onunla topladım, ağrılarımı onunla unuttum. Ee, hem kemoterapi ünitelerini sanal gökyüzüne çevirelim, hem de bunu tüm dünya duyacak şekilde bir şarkı ya da kitap haline dönüştürelim demişti. Tüm dünyada bildiğiniz gibi meme kanseri farkındalık ayı olduğu için bu ayda e, Sen Çal Kapımı dizi oyuncuları, e, Serdar Bey'in sesi ve ülkenin e, ileri gelen onkoloji alanında e, ileri gelen hocalarıyla birlikte e, şarkıyı hep beraber söyleyerek kliplendirdik.